Merhabalar, benim adım Akça. Benim adım da Pakça. Bu da kardeşimiz Karaca. Biz üç yavru ineğiz. Biliyorsunuz inek yavrularına buzağı denir. Çiftliğimizin adı ise Köyceğiz. Bu çiftlikte hep beraber yaşıyoruz. Köyümüzün önünden bir dere akıyor. Bu dereden su içip yemyeşil otları afiyetle yiyoruz. Size bir şey söyleyeyim mi? Yaklaşın yaklaşın, kulağınıza sessizce söyleyeceğim. Allah sizin için sütü yaratıyor. Bunun için de bizi görevlendiriyor. Annemiz yeşil otları yiyor, su içiyor, ardından sizler için mis gibi süt veriyor. Sakın süt içmeyi unutmayın. Hmm diye koklayın. Lıkır lıkır midenize yollayın. Macera başlıyor. Akça ve Pakça kırlarda neşeyle dolaşıyor. Bir yandan en sevdikleri şarkıyı söylüyorlardı. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Mö, mö diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. O sırada kardeşleri Karaca sekerek yanlarına geldi. Akça, Pakça, karnım çok acıktı. Birlikte yayladaki kırlara gitsek de taze taze yeşil otlardan yesek olmaz mı diye sordu. Onlar da sevinçle cevap verdi. Harika olur ama önce annemizden izin alalım. Böylece annelerinin yanına giderek anneciğim biz yaylaya gitmek istiyoruz dediler. Anneleri de haydi o zaman birlikte gidelim dedi ve hep birlikte yaylaya doğru yola koyuldular. Akşama kadar yemyeşil otları yediler. Akşam olunca ağıla geri döndüler. Anneleri sarı kız yediği otları tekrar tekrar çiğniyor ve mö sahibim için şifalı sütümden çok çok yapmalıyım diyordu. Akça, anne sen nasıl yemyeşil otları bembeyaz süte çeviriyorsun diye sordu. Sarı kız, ben sadece ot yerim. Allah besinlerimi kana karıştırır. Süt bezlerimde kanımın içinden bütün sütü toplayarak Allah'ın izniyle insanlar için biriktirir.
Pakça annesinin karnına başını koydu ve merakla sordu. Yani o mis gibi süt karnında senin hiç haberin olmadan mı oluyor? Elbette diye cevap verdi sarı kız. Pakça, içeride bütün bunları yapan birileri olmalı diyerek annesinin karnına dokundu. İçeriden hiç ses gelmiyordu. O sırada çiftçi amca geldi ve sarı kızın başını okşayarak şöyle dedi. Benim sarı kızım, senin sütüne çok ihtiyacım var. Oğlumun kemikleri güçsüz kalmış. O yüzden yürüyemiyor. Doktor bol bol süt içmesi gerektiğini söyledi. Ardından ineklerin suyunu verip evine döndü. Sarı kız suyunu içtikten sonra derin bir uykuya daldı. Ertesi gün uyandığında süt torbacıklarında hiç süt yoktu. Sahibi bu duruma çok şaşırdı. Bir sonraki günün sabahında aynı şey olmaz mı? Sarı kız çok ama çok üzülüyor. Bir türlü sütüne ne olduğunu anlayamıyordu. Siz anlayabildiniz mi çocuklar? Acaba sarı kızın sütüne ne olmuş olabilir? Hikayenin gerisini annemizle ya da babamızla, abimiz, ablamız varsa onlara soralım, beraber tamamlayalım. Olur mu? Çocuklar, geviş getirme nedir? Hiç duydunuz mu? Düşünün biraz. Cevabını vereyim hemen. Biz inekler bütün gün çayır çayır dolaşır. İnsanlar için ne kadar faydalı ot varsa hepsini yeriz. Yediğimiz otu süte çevirmek için de sürekli onları ağzımızda çiğneriz. Buna geviş getirme derler. Bütün gün kırlarda dolaşmak, başımızı yere eğerek ot yemek bizi yormaz. Bunu sen de denemek ister misin? Öyleyse dene ve gör. Başını yere eğ ve o şekilde birden 10'a kadar yavaş yavaş say. Başın yoruldu değil mi? Peki yediğin yiyecekleri sürekli çiğnesen çenen yorulmaz mı? Büyüklerimizle konuşalım. Dene ve gör. Yeşil ot ve suyu birbirine karıştırsam acaba süt olur mu? Maydanozu kopartarak bir bardağa koyalım. Üzerine bir miktar su ekleyelim. Akşama kadar bekleyelim. Bakalım bu karışım süt haline dönüşecek mi? Ailemizle birlikte konuşalım.
Sütü yoğurt ile uyutsam acaba ne olur? Dene ve gör. Sütü elimizi yakmayacak kadar ısıtıp üzerine bir miktar yoğurt koyalım. Üzerini sıkıca örtelim. E, e, e diyelim, uyusun. Onu 9 saat yalnız bırakalım. Sonrasında kapağını açalım. Bakalım sütümüzde herhangi bir değişim olmuş mu? Peki tadı nasıl o? Hoşumuza gitti mi? Uyuyan süt uyumadan önceki hali ile aynı tatta mı? Söyleyelim. Sütün nasıl yoğurda dönüştüğünü gözlemleyerek annemizle konuşalım. Bunları biliyor muydunuz? Bir inek günde ortalama kaç bardak süt üretir? 90 bardak süt üretir. Sütün beyaz renkte olma sebebi ne acaba? Düşünelim. Sütün beyaz renkte olma sebebi içinde kalsiyum olduğu için. Süt kemikleri ve dişleri güçlendirir. Biliyor muydunuz? Bir süt kovasını doldurmak için bir ineği kaç kere sağmak gerekir? 340 kere sağmak gerekir. Sütün gözlerin daha iyi görmesini sağladığını biliyor muydunuz? Ağız sütü nedir? Düşünelim. Buzağısı doğduktan sonra inekten gelen ilk süte ağız sütü denir. Bu sütün buzağıyı hastalıklara karşı koruduğunu biliyor muydunuz? Şimdi eğlence zamanı.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a pig, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a dog, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere a. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Olur mu?